Çok değerli, kıymetli bilgiler, hocamın bilgileri. O yüzden de olsun. Zeynep hocam bekliyoruz çünkü olumlamaları çok merak ediyoruz. Hepimizin yapması şart.
Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim.
Belki böyle kesik kesik olması da iyi oldu. Ben hepsini paylaşıyorum kısa kısa böyle. Çok güzel oldu bence hocam.
Okey. <laughs> Peki kaldığımız yerden devam edelim.
Devam edelim hocam.
Şimdi PACE çalışması, çocuklar sabırsız ya.
Hı.
Dolayısıyla onun içinden bazı elementleri önermek istiyorum.
Tamam. Ne güzel.
Okey? Bir tanesi çok basit. Beş parmağımızı birleştirip şu iman tahtası olarak dediğimiz yere vuruşlar yapıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Böyle dümdüz vuruşlar yapıyoruz. Timus organı var burada.
Hı hı.
Timus organı uyarılıyor. Hem bağışıklık sistemi için çok iyi hem de duygu durumunu dengeliyor. Eğer çok stresliyse stresi düşürüyor. Eğer çok uyuşuksa canlandırıyor.
Dengeliyor.
Nasıl? <laughs> Yani duygu durumuna göre bir dengeleme sağlıyoruz. <laughs> Timus vuruşu bu bir.
Tamam. Tamam.
Tamam. İkincisi, kolumuzu uzatacağız.
Hı hı.
Baş parmağı dikeceğiz havaya. Gözlerimizle kafamızı oynatmadan baş parmağımızı takip edeceğiz. Ve baş parmak bu arada bir sekizi, yatay sekizi çizecek.
Peki. Evet.
Yatay bir sekizi çizecek. Yatay bir sekizi çizerken sadece gözler takip edecek.
Evet.
Şimdi bu inanılmaz bir egzersiz. Çok da basit. Hem sağ beyin hem sol beyin koordine çalışıyor.
Harika.
Ben bunu sabahları yaptığımda o gün yorulmak bilmiyorum diyebilirim. Çok enerjik oluyorum.
Zaten Zeynep hocamın enerjisini fark etmişsinizdir. Güne pace'le başlıyor hocam. Süpersiniz hocam.
<laughs> Bu da ikinci içma.
Devam edelim. Hap bilgilerimizi veriyoruz. Sonra yayın duruyor.
Eğer çok huzursuz hissediyorsa
Ama olsun, biz devam ediyoruz. <laughs> Kendimiz için uzun olanı tercih edebiliriz ama çocuklar için Zeynep hocamın dediği gibi timus vuruşları ve yatay 8 sonsuz işareti gibi düşünün. Zeynep hocam geldi herhalde diye düşünüyorum.
Öyle hocam.
Ben buradayım, sizi duyuyorum.
Ben araları dolduruyorum.
<laughs> Tamam. Diğer konu, gitmedim zaten, duydum. Bir eli alnına koyması, diğer eli de arka kafaya koyarak, gözlerini kapatarak, aynen öyle, üzüldüğü şeye odaklanması, sınava odaklanması ve ikinci perde olarak da, ikinci konu olarak da bunu düşündükten hemen sonra sınavı nasıl geçmesi istiyorsa o şekilde hayal etmesi.
Hı hı. Hı hı. Ay bu çok güzel.
Tamam?
Bu çok güzel.
Aynen, çok güzel yapıyorsunuz. Aynen öyle. Çok basit şeyler bunlar. Bakın 3 tane hareketle bile çok şey yapabilirler.
Evet.
Sabah egzersizi olarak bunu yapmanız mümkün.
Ama çocuklara çok faydası olacak şeyler hocam.
Ne yapıyoruz burada?
Yani hani hap bilgi gibi veriyoruz ama cidden çocukların şu an duygu durumu hani çok bozuk.
Tabii.
Onu da toparlarsak zaten hani böyle yolları açılacak diye düşünüyorum. Çok sağ olun.
Evet. Bakın burada frontal korteksler var. En son beynin en son gelişmiş bölümü. Yani orada idrak, karar verme gibi mantıksal beyin diyoruz.
Evet.
Burada kısa devre yapıyor ve beyincikle kısa devre yapıyor. Yani ilkel beyinle bir kısa devre yapıyor. İlkel beyin nedir?
Evet.
Korkudur. Kaçmak, korkmak falan bunlar. Hayatta kalma şeyleri, refleksleri beyincik seviyesindedir. Dolayısıyla bu ikisini kısa devre yaptığımızda bir nevi bir topraklama ve deşarj oluyor omurga seviyesinden. Ayaklar çıplak da yere basarsa süper etki.
Tamam. Yaparız. Harika hocam.
Tamam. Okey.
Yok yok, iyi gidiyoruz.
<laughs> Şimdi
<laughs> İyi gidiyoruz. Süper gidiyoruz.
iyi gidiyor muyuz? <laughs> Peki.
Geçelim hocam.
Reçetemize geçelim mi?
Sonra soruları da alırız.
Tamam. Şimdi bakın ellerimi gösteriyorum.
Hı hı.
Tabii ki.
Tamam.
Ellerimi gösteriyorum. Burada siyah noktalar var.
Evet.
Hem burada hem burada. Tamam. Şimdi ellerimizi şöyle yumruk yaptığımızda o siyah noktaları yine de görüyoruz. Tam bu çizginin ucundadır. Burada böyle bir kıvrım oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Böyle et üst üste gelince burada bir çizgi görüyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle. Bakın oraya bir nokta yapıyorsunuz. Veyahut hayali bir nokta yapın.
Hı hı.
Ellerinizi böyle bu şekilde çeviriyorsunuz. Aynen. Ve vuruşlar yapıyoruz.
Hı hı.
Vuruş şöyle. Vuruş temposu var. 4-3'lük waltz temposu diyoruz biz buna. Dım dım dım. Dım dım dım. Dım dım dım. Dım dım dım. Tamam.
Bu vuruşlar yapılırken ben bir metin okuyorum. Denemek amaçlı isterseniz dinleyenler bunu şimdi kendilerinde de uygulayabilir.
Hep beraber yapalım. Tabii.
Hep beraber yapabiliriz. Ben okurum, siz gözlerinizi kapatırsınız.
Tamam.
Sadece benim sesime odaklanırsınız. Yayın kesilmezse.
Ay yine bağlanırız hocam.
<laughs> O şekilde gidebiliriz.
Sıkıntı yok. Biz bırakmayız peşinizi.
Aynen öyle. Sil yeni baştan yaparız.
Evet.
Değil mi? Öyle olabilir.
Bir yayından 5 yayın falan çıkardık hocam.
Peki. Başlıyorum. Hadi vuruşları yapın. Gözleriniz kapalı. Dım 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 diye vuruyorsunuz. Gözler kapalı. Ve ben metni sizinle paylaşıyorum. Sadece bana kulak verin. Geçmişte zaman zaman kaygılarım kabarmış olsa da artık karar veriyorum ve kabul ediyorum. Huzurlu ve rahatım. Elimden gelen en iyi hazırlığımı yaptım ve yapıyorum. Hazırım ve huzurluyum. Öğrendiklerimi hafızama kaydettim. Cevaplar aklımda. Gerek olduğu zaman hatırlayıp soruları içimdeki sese güvenerek seçiyorum. Cevapları kolaylıkla hatırlıyorum. Her şey çok keyifli ve kolay. Başarıyı ve özgüveni hak ediyorum. Başarı benim ve ben başarıyım. Sakin, huzurlu ve dingin olarak sınava girip tüm soruları içimdeki sese güvenip doğru cevaplıyorum. Sakinim ve sabırlıyım. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Güveniyorum, zinde ve rahatım. Kendimi olduğum gibi seviyorum ve akış içindeyim. Şimdinin gücüne güveniyorum. Her şey istediğim gibi gelişiyor ve ben istediğim her şeyi zamanında başarıyorum. Odaklanıyorum ve başarıyorum. Ve böyle ola, ve böyle ola, ve böyle ola.
Süper. Vallahi harika.
Çalışmamız bitti. Rahatlatıyor değil mi?
Kesinlikle.
Çok iyi geliyor. Şimdi bu metni tabii ki yayını tekrar dinleyerekten yazsınlar.
Evet.
Günde bir kere yapılması yetiyor.
Tamam.
Bu vuruşları yaparken bu metni de okuyacaklar. Sessiz içinden de okuyabilir, sesli de okuyabilir. Bunun reçetesi 21 gün aslında.
Tamam.
Yani 21 günlük bir formüldür bu. 21 gün okunduğunda bu metin artık bilinçaltına yeni bir kodlama olarak yerleşiyor.
Yerleşim. Ne kadar?
Bir noktamız daha var. O da bakın şurada görebiliyor musunuz siyah noktayı?
Evet.
Yaklaştırayım. Burada da bir nokta var. Bu noktayı nasıl bulacaksınız? Onu göstereyim. Elinizi böyle tuttuğunuzda diğer elinizin baş parmağını şu ilk çizgiyi şuraya dayayarak kıvırıyorsunuz. Tam o kıvırdığınız yer o siyah nokta işte.
Harika.
Üstüne bastığınızda, masaj yaptığınızda biraz ağrır, acır orası.
Doğru noktadasınız.
Dolayısıyla doğru noktadasınız demektir. <laughs> Evet. Şimdi bir kere şunu yaparak bu metni okuyorlar. Bir kere de elleri şöyle çevirip şu şekilde vurarak, yani o iki nokta birbirine yine denk gelecek şekilde vuruşlar yapıyorlar.
Hı.
Aynı sizin gösterdiğiniz ve benim gösterdiğim gibi.
Dım, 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 dım.
Bu şekilde de bir kez daha okuyorlar. Yani iki kere okunacak. Bir şunu yaparak, bir de şunu yaparak. Çok basit.
Yani hem <laughs> tamam. <laughs> Hem elimizi içiyle vuruyoruz hem de şu kısımlarla vuruyoruz. Günde bir kere okumamız yeterli. Olumlamaları bir kere de söyledi hocam zaten. Onları lütfen kaydedin. Yani geçirin, çocuklarınız onu tekrarlasın gün içinde.
Veyahut da verdiğimiz telefon numarasından arayıp yazılı olarak bizden istesinler.
Tabii en kolayı, evet.
Daha da basit. Nasıl istiyorlarsa öyle yapabilirler.
Evet, 0545 857 69 19.
Bir daha yazdılar numarayı arkadaşlar.
Oradan eğer ararsanız o taşlarla ilgili, olumlamalarla ilgili hepsini alma şansınız var. Bach çiçekleriyle ilgili bilgileri de çok güzel olur.
Evet, liste hazır.
Süper.
Böyle bakın, yazılı notumuz hazır. Bunları güzelce de size hazır ve nazır yollayabilirim.
Evet. <laughs> Harikasınız hocam.
Tamam.
Peki.
Siz sorularınızda zapır vardı. O konuyu açmak istiyor
Evet, ben şimdi onu soracağım. Şimdi tabii biz biyofrekans, hani ben biyorezonans hocamdan aldık.
Nasıl kullanabiliriz evde? Şimdi hani konsantrasyon olabilir. Bir kere kandidayı soracağım. Yani şimdi ben mesela kandida için de özellikle almıştım. Şimdi çocuklarda hani kandida olması onların dikkatini, konsantrasyonunu nasıl etkiliyor? İşte kaygılı çocuklar şu aralar hepsi böyle şeker, çikolata, yani bunlara bulaştılar bir şekilde, bunları yiyorlar. Ben mesela evde Zapper cihazını, işte bu bir biyofrekans cihazı, şöyle göstereceğim hocam. Yani ne kadar küçük bir şey olduğunu hani görsünler açısından. Şöyle biz evde kullanıyoruz. Ben bunu kandida için kullanıyorum, konsantrasyon için kullanıyorum. Kayınvalidem de rahmetli demans için kullanmıştık. Yani alerji için kullanabiliyoruz. İşte ben dönem dönem bağışıklık arttırmak için kullanıyorum. Çünkü çocuklar bir de hani gönderiyoruz, okula gidiyorlar ama aynı zamanda sınava hazırlanıyorlar. İşte üst solunum yolu enfeksiyonu, işte virüsler, bakteriler derken parazitlerde bile hani ben bunu kullanabiliyorum. Kolaylıkla atlatıyoruz. Biraz o konuda bilgi verirseniz çok sevinirim. Yani hani herkes şey diye düşünüyor. Biyorezonans sadece hani böyle büyük cihazlar var. Oraya gitmemiz lazım. Hani ulaşmamız çok zor diye düşünüyorlar. Biraz o yüzden sizden bilgi istiyoruz.
Tabii ki elbette. Şimdi bu bir ev tipi cihaz. Yani herkes kendi evinde aslında bir ecza dolabında her evin olması gerektiğini düşünüyorum ben.
<laughs>
Bakın şu tarz çip kartlarımız var. Ben bir tanesini getirdim.
Evet.
Hani bu akıllı telefonların çip kartları gibi incecik böyle bir şey. Ve aynı doktor hanımın gösterdiği gibi cihazın içine bu şekilde yerleştiriliyor. Bakın böyle. Bunun içine girdiği zaman çip kartın üstündeki kaydedilmiş programları, frekansları kişiye uygulayabiliyorsunuz. Nasıl uyguluyorsunuz? Bakın şöyle metal kelepçe gibi bileklikleri var. Bunlar böyle takılıyor ve buraya cihaz kabloyla bağlanıyor. Kablo bağlantı yeri var. Şimdi kablosunu getirmedim. Anlatayım yeterli diye düşündüm. O kablolarla o çip kartının frekanslarını vücutunuza alıyorsunuz. Biz özellikle sınav konusuyla ilgili, hatta depremde de çok faydalı olacağını düşündüğümüz bir çip kartına belli frekansları yükledik.
Evet.
Biz ona çip kartının, yani bu Zapper cihazının özel bir çip kartıdır.
Master.
Sınav olarak adlandırdık. İçinde ne var? Bakın ajitasyon, rahatlatıcı frekanslar, duygusal dengeleme frekansları, korkular, hüsran, melankoli, rahatlama ve duygusal travmanın düzeltilmesi.
Evet.
Geçmişte duygusal travmalar varsa. Onun için depremde de kullanılabiliyor. Bir de duygusal travma var bunun içinde. Yani deprem içinde etkili.
Kesinlikle.
İsterseniz hepsini sıralıyorsunuz. İsterseniz bu frekansların program numaralarını Türkçe çip kartına yüklediğimiz için duygu durumuna göre seçiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu da tabii ki mümkün. Dolayısıyla bu çip kartını Zapper'la birlikte bizim shop'tan da sipariş verebilirsiniz.
Evet, biyofrekans shop'a girebilirsiniz.
Yani biyofrekans sistemlerinin shop'u var. Veyahut da yine demin verilmiş olan telefon numarasından da arayabilirsiniz. Veyahut merkezi de arayın.
Hı
0256'lı merkez 618 36 05 olarak da tabii ki arayabilirsiniz. Bu da mümkün. Bu numaralardan bize ulaşırsanız hem Zapper teknolojisiyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Şöyle bir şey de var.
hı.
Bir broşürü de var.
Evet.
Bakın burada da görüyorsunuz 3 farklı modeli falan. Dolayısıyla hem broşür hem bilgilendirme mail ortamında vesaire almanız her zaman mümkün. Evet, şimdi bu çip kartların ihtiyaca göre uygulanabilir.
Evet.
Bir. İkincisi bir de seçerek uygulayabilirsiniz.
Evet.
Bir de Candida'ya değindiniz. Demin çocukların abur cubur ve şekerle beslendiklerini.
Çok fena.
Şimdi öyle bir dönemdeyiz ki tabii onlara bir şeyleri yasaklamak çok zor oluyor. Çünkü sınav, stres bilmem ne, bir de bunu yasaklarsam çocuk isyan eder diye anne babalar düşünebiliyor. Anlıyorum tabii ki. Fakat aslında bu bir alışkanlık. Ben genelde şöyle şeyler tavsiye ediyorum. Ben o şekerli şeylerin yerine ne koyabilirim? Hangi alternatifler verebilirim? Mesela biz burada ofisimizde bizim hep kuşluk öğünümüz vardır.
Aynur Hanım.
<laughs> Kuşluk öğünüm. Bütün elemanlar bunu değerlendirir. Nedir kuşluk öğünleri bizde? Mesela bir tabak meyve.
Tamam.
Bunu çok seviyoruz. Çok güzel. Veyahut havuç, limon suyuna batırılmış havuç, salatalık.
Çok güzel.
Bunlar böyle hem eli oyalıyor hem de gayet güzel böyle ara öğün olarak da geçebiliyor.
Şeker yerine onu koyuyorsunuz.
Onu koyuyoruz.
Hem de sağlıklı atıştırmalık olmuş oluyor.
Yine şekerli tatlı bir şey istiyorsanız,
Ne kadar güzel.
evet, mesela bir badem sütüyle yapılmış bir muz ezmesi.
Hocam, ya Kandida ama hepimiz için büyük.
Muz ve badem inanılmaz güzel. Harika. Artık süt tercih etmek istiyorsanız keçi sütü tercih edin. İnek sütünü pek önermiyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Ama keçi sütüyle de bunu yapabilirsiniz. Muz onun tadını çok güzelleştiriyor.
Hı hı.
Keçi sütü olduğunu anlamıyorlar bile açıkçası. Çocuklar bunu duymasın. <laughs>
<laughs> Yani badem sütü koydum, dediler ki bu nasıl bir süt filan yani işte çaktırmayalım diye keçi sütünü de deneriz hocam.
Keçi sütü deneyin. Evet. Yani alternatiflerimiz bunlar olabilir. İçine birazcık da yulaf katarsanız ve bunu blenderdan geçirirseniz hem tok tutar hem de karbonhidrat da eklemiş olduğunuz için birazcık da beyni o şekilde çalıştırır.
Tamam. Hı hı.
Şeker yerine de geçer. Çok da iyi ve muz zaten çok faydalı bir şey. Dolayısıyla o şekilde uygulayabilirsiniz diyorum.
Hı hı.
Kandida'ya gelecek olursak, Kandida çip kartı da var tabii ki.
Hı hı.
Yani bunu ama her gün uygulamanızı tavsiye etmem.
Hı hı.
Gün aşırı olabilir Kandida çip kartı. İçinde 4 program var. Her gün aşırı bir programını uygularsanız çok da uzun sürmüyor.
Hı.
Kandida kolonilerini bağırsakta azaltırsınız. Çocuğun şeker ihtiyacı azalmış olur.
Değil mi?
Daha az şekere düşkün olur. Hiç olmazsa orada da biraz faydamız olur. Ama bir yan etkisi var.
Hı hı.
Onu da mutlaka söyleyelim. Biz öncelikle doktoruz.
Evet.
Bunlardan da bahsetmeliyiz. Karında kandida ölümünden sonra bir şişkinlik oluşabiliyor.
Hı hı.
Yani şöyle bir durum var. Bu dönemi atlatalım sonra kandida ile ilgilenelim de diyebilirsiniz.
Tamam.
Ama arada da kandida kolonilerini biraz azaltalım derseniz bu hafif şişkinlik olacaktır. Dolayısıyla bunu çocuk da bilsin. Ay niye karnım böyle şişti falan diye düşünmesin.
Ha, tedirgin olmasınlar.
Burada da evet bir ikazda bulunmakta fayda var.
Tamam. Yine benim aklıma bir de elektrosmog geldi hocam.
Evet, şöyle bakıyorum. Ne kaldı?
Yani şimdi bütün çocuklarda bu tablet, iPad kullanımı var. Onun dışında da biz evde sürekli yani bir hani Wi-Fi'nin içinde yaşıyoruz. Bizde olmasa komşumuzda var. Yani ondan nasıl korunabiliriz?
Evet.
Çocukları nasıl uzak tutabiliriz? Çok tutamıyoruz, ne yapalım? Yani
Evet, haklısınız. Şimdi bakın tabii ki kapatabilirseniz geceleri uyurken kendi evinizde kapatın.
hı hı.
Başuçlarında telefon bulundurmasın çocuklar.
Hı
O beyni ve kafa tasından geçiyor çünkü o frekanslar.
hı.
Çok olumsuz etkiliyor. Çocuklar var ki yastığının altında telefonunu saklıyor.
Maalesef.
Bakın. Yani çok aşırı durumlar var. Mümkün mertebe şarjlama amaçlı oda dışına çıkartılsın. Gece bilgisayarını kapatsın ve hatta modem sayacı var içinde modemlerin artık.
Hı hı.
O sayaca göre saatlerini ayarlayın. Bu çok önemli diye düşünüyorum. Bir de yaylı yatak varsa bütün yatak o metal olduğu için o yaylar o radyasyonu, o ışınları çekiyor ve çocuk bunun üstünde yatıyor.
Hı.
Yani inanılmaz zararlı açıkçası.
Evet.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de eğer Daha başka ne yapabiliriz diyorsanız bakın burada da bir broşür daha getirdim.
Evet.
Burada böyle küreler görüyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar böyle masa ucuna koyulduğunda çalışma alanına, bizim burada da mesela her yerde var. Çalışma alanında kullanıldığında ışını yansıtıyor. Başka yöne yansıtıyor. Yine modem açık kalsa da görevini görüyor.
Hı.
Telefon yine frekansı algılıyor. Fakat yansıma yapıyor. Nasıl bir kristalle güneşe bakabiliyorsanız aynı öyle düşünün. Bunu da GeoSafe'den, GeoSafe sisteminden, burada adresi de yazıldı. Oradan hem fiyatları öğrenebilirsiniz hem de tabii ki satın alabilirsiniz. Bir de şöyle ufak, bakın burada kırmızı olarak ufak cepliklerimiz vardır.
Evet, bizde olan
Evet.
mobil.
Bunlar da böyle kristal içeren kesecikler. Bazıları telefonun üstüne yapıştırılıyor. Bazıları masanın üstüne koysanız yetiyor.
Evet.
Laptop için ayrıca var. Yani dizüstü bilgisayar için, tablet için var, telefon için var.
Çok pratik.
Çakraları açmak için özel taş karışımları var.
Evet.
Bunlar böyle keselerin içinde kristal karışımları. Çok farklı taşlardan yapmışlar bu karışımları. Onları da dediğim gibi sistem tarafından satın alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Bunlar ömürlük.
Tabii.
Yani yıkanmaya gerek yok, o bozulmuyor. Taş taştır, taş bozulmaz. <laughs> Onun için bir kere alınması sizi epey bir uzun müddet hem sizi hem çocuklarınızı koruyacaktır, yardımcı olacaktır.
Kesinlikle. Şimdi çocukları tabii hep konuştuk ama ebeveynler olarak biz neler yapalım hocam? Şimdi bizim duygularımız bir şekilde çocuklara geçiyor. Hani biz psikokinezyolojide bunları bakıyoruz da işte tenzörümüzle bakıyoruz. Hangi duygular geçmiş, bunları temizlemeye çalışıyoruz. Yerine olumlu duyguları koymaya çalışıyoruz. Ebeveynlerine biraz böyle hani ne tavsiyelerde bulunalım? Keşke herkes bir Matrix kampına katılsa. Benim hayalim yani.
Evet, 31 Mayıs'ta Matrix kampımız var.
Vallahi süper.
Burada Kuşadası'nda Ada Camping'de 5 gün hem kendimiz şifalanacağız hem de sizlere bu sistemi öğretmek istiyorum. Çok güzel çalışmalar yapacağız. Sabah meditasyonla başlayacağız. Pace çalışmalarını deniz kenarında yapacağız.
Ne kadar
Bunları yapmak istiyoruz. Kampa çekileceğiz yani 5 gün.
süper, süper.
<laughs>
Önce kendimizi düzeltmemiz gerekiyor değil mi hocam?
Şimdi
Biz hep çocuklara yükleniyoruz. İşte şöyle yap, böyle yap filan ama kendimiz iyi olmadan, değil mi? O iyilik haline gelmeden onları ne kadar etkileyebiliriz?
evet. Anne babalar mutlaka şu hareketi yapsın.
Tamam.
Demin gösterdiğim gibi. Bu çok önemli. İkincisi timus vuruşları.
Tamam.
Bunu da çok güzel yapabilirler.
Hı hı.
Üçüncüsü tabii bu bahsettiğim reçetenin yanı sıra aslında bir de olumlama reçetemiz var.
Hı hı.
O olumlama reçetesi herkes için, hatta bana danışmaya gelenlere bile verdiğim bir reçetedir. Olumlama çalışma listesi. Burada da ana başlıklar mesela ne?
Hı hı.
Hak ediyorum, kabul ediyorum, takılıp kalmamayı kabul ediyorum.
Evet. Hı hı.
Bunları listeledim hep uzun uzun böyle detaylı bir şekilde. İzin veriyorum, değişime izin veriyorum. Seçiyorum, hayatımı kolaylaştıranları seçiyorum, affediyorum. Bu çok önemli. Geçmişi geçmişte bırakmak için herkesi olduğu gibi kabul ediyorum ve affediyorum. Davet ediyorum. Enerjisi bana uyan insanları hayatıma davet ediyorum. Şükrediyorum. Hayatımda gerçekleşenler ve gerçekleşmeyenler için. Her ikisi için de şükretmemiz lazım. Serbest bırakıyorum. Bu çok önemli bir şey. Hayatımda var olmalarının süresi dolanları serbest bırakıyorum. Gitmelerine izin veriyorum. Çocuklarımız da evden bir gün uçacak. Bu da çok önemli.
Hayır.
<laughs> Ve güveniyorum tabii ki. Her şeyin olması gerektiği gibi olmasına güveniyorum. İsteyenler bu olumlama çalışma listesini de tabii ki alabilirler.
Evet.
Ne yapacaklar? Aynı şekilde böyle vurarak ve böyle bu vuruşları yaparak buradaki benim hazırladığım metni okuyacaklar.
Evet.
Bu kadar basit.
Zaten bugün
Bu reçeteyi de sekreterime vereceğim olumlama listesi olarak. Onu da isteyenlere bakın telefon numarası yine burada yazılmış.
evet sağ
0545 857 69 19. Oradan da arayıp bütün bu benim çalışma metinlerimi alabilirler. Herkese açık.
Hocam valla o kadar güzel tiyolar verdiniz, pratik reçeteler.
Herkesle paylaşıyorum.
Biz hepsini alacağız zaten. Sorular varsa alabiliriz. Ben de başka unuttuğum bir şey. Peki hocam mesela takviye olarak bir şey önerir misiniz? Yani şimdi çocuklara hep dikkat hafıza diyoruz, bağışıklık diyoruz. Yani önereceğiniz takviyeler var mı? Hani böyle kolay bulacağımız ya da illa olması lazım dediğiniz.
Vitamin C sabah alındığında çok zinde yapıyor. Sınav öncesi mutlaka öneriyorum. Her gün alınırsa minimum 1 ila 2 gram alınması lazım. D3K2 mutlaka.
Tamam.
Magnezyum mutlaka. Bakın metil B12 ve metil B6 yani P5P olarak geçiyor.
Tamam. Hı hı.
Çinko mutlaka iyi geliyor. Bir de Güzel bir firmanın, ben şimdi firma ismi vermeyeyim ama doğal bir firmanın bir multivitaminini de alıp temel olarak da bunu verirlerse çok çok iyi gelecektir.
Aha. Hı hı.
Demir eksikliği olanlar demir takviyesi yapması lazım.
Hı hı.
Folik asitle birlikte demir takviyesi yapması gerekiyor.
Hı hı.
Burada da metil folat olarak alsınlar folik asiti. Çok daha hızlı vücut bunları değerlendirdiği için metil formlarını seçiyoruz.
Süper.
Bunlar.
Başka sormadığım bir şey var mı ya da sizin aklınıza gelen diye düşünüyorum. Vallahi hepsini sorduk herhalde hocam. Vallahi süpersiniz.
Okey.
Ben bunları paylaşacağım zaten.
Siz süpersiniz.
Dediğimiz gibi o numaralardan siz materyalleri alabilirsiniz. Zeynep hocamın bütün anlattıkları orada kayıtlı. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bütün olumsuzluklara rağmen konuştuk. Bitirdik de. <laughs>
Tabii. Bizim yolumuz her zaman açık, değil mi?
Aynen, çok şanslıyız hocam. İyi ki yollarımız kesişmiş. <laughs> Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Yolumuz her zaman açık. Herkese bir hizmet olsun, destek olsun diye düşündüğümüz için yolumuz her zaman açık olsun inşallah.
Evet. Çocuklarımızın, gençlerimizin de önü hep açık olsun. Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben başarılar diliyorum bütün sınava katılacak anne babalara ve çocuklara.
Size de. Kesinlikle.
<laughs> Her şey güzel geçsin.
Yani inşallah hocam. İnşallah. Yani bütün çocuklarımızın çok güzel geçsin. Eğitim bizim için çok önemli. İnşallah hepsini böyle hayırlı haberleri gelsin.
Ben de çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Bir başka konuda tekrardan buluşmak üzere o zaman.
Vallahi biz çok, çok isteriz. Hemen benim kapı çalışıyor hocam. Başka bir konuda sizi tekrar ben davet etmek istiyorum.
Tamam, memnuniyetle. Şimdi önümüz yaz, yazla ilgili bir konu olabilir, başka bir şey olabilir.
Tamam.
Siz seçin, ben sizin seçiminize uyarım.
Tamam olur hocam. Çok sağ ol. Sözünü aldık Zeynep hocamdan. <laughs> Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar hocam.
Tamamdır. <laughs> Sevgim üstünüzde.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi akşamlar diliyorum.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ben kapatıyorum. Çok güzel, keyifli bir sohbetti Zeynep hocamla tekrar teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bir de biyofrekans sistemlerine de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sayfasından da takip edebilirsiniz zaten. Görüşürüz. İyi günler.
Teşekkürler. Hoşça kalın.